Bu ben konuştuğum bu ana dilimdi benim. Ne Türkiye'yi görmüşüm, ne gitmişim, ne de okumuşum. Ama bu dilime, bu kültürüme o hoyratlardan, o şiirlerden, o milli kültürden feyz almışız. Varlığımızı korumuşuz. Ve koruruz sonsuzlara kadar.
Yaşadıkları topraklar uğruna can veren, buraları kendine vatan eyleyen Türkmenler için durum bu. Dokuz asırdır kurdukları şehirlerde bir medeniyet rüyasını gerçeğe dönüştüren Oğuz boyları, yani Türkmenler, bugün Irak'ın asli unsurları. Kerkük ise Türkmenlerin kurdukları şehirler arasında en kıymetli olanı. Kerkük'ün ilk yerleşim çekirdeğini oluşturan yer kale bölgesi. Toprak bir höyüğün üzerine inşa edilen kalenin tarihi milattan önce iki binlere kadar gidiyor. Arkeologlara göre dört ayrı tepenin ortası doldurularak kale bölgesi inşa edilmiş. Kalenin inşası ve gerçek anlamda tahkimi ise Türkmenler tarafından yapılmış. Türkmenler bin yıl önce buraya geldiklerinde kaleyi inşa etmişler, içini ve çevresini yerleşime açmışlar. İşte bu yüzden Irak Türkmenleri için Kerkük Kalesi kutsal bir varlık gibi görülüyor. Kerkük Kalesi bu coğrafyanın Türkmenlerin kadim yurdu olduğunu kanıtlayan gerçek bir tapu senedi. Kale, Selçuklu, Atabeylikler dönemi ve Osmanlı eserleriyle dolu. Buna rağmen kale bölgesi artık Peşmerge'nin denetimi altında. Kaleye özellikle Türkmenler alınmazken bir de burçlarında bölgesel Kürt yönetiminin bayrağı dalgalanıyor. Üstelik yirmi beş Eylül'de düzenlenecek bağımsızlık referandumu için Kerküklü Türkmenlere katılım çağrısı yapılıyor. Bu gelişmeler Türkmen toplumu tarafından tahrik edici girişimler olarak değerlendiriliyor.
Razı değiliz bu işe. İnşallah da yani olmaz. Ee, bir kalırsak daha iyi olur. Yani her bütün Kürtler olsun, Araplar olsun, Türkmenler olsun, böyle kardeş kardeş yaşamamız daha iyi. Ayrı olursa gayrı olur. Gayrı olursa savaş olur, iç savaş olur.
Biz şu anda bu buna karşı, referanduma karşıyız. Yani kesinlikle Türkmen Milliyetçi Hareketi olarak, hatta Türkmenler genelde biz referanduma karşıyız. Yani bunu red oy veririz. Hatta oylamaya katılmayacağız.
Kendi yaşamımızı, hayatımızı ona fida ederiz ama toprağımızı kimseye vermeriz ve referanduma karışmarız.
Irak'ta iki bin beş yılında kabul edilen anayasayla Kerkük'ün geleceği için kent ve ilçelerinde nüfus sayımı ve referandum yapılması gerekiyordu. Bu yapılmadığı ve idari statü belirlenemediği için şimdi Kürtlerin kendi bağımsızlık referandumuna Kerkük'ün dahil edilmesi anayasal açıdan hukuki bulunmuyor.
Yine de kentin valisi Necmettin Kerim, referandum sandıklarını Kerkük'e getirmeye kararlı. Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin Politbüro üyesi de olan vali, Kerkük Kalesi'ne özerk bölge bayrağı çektirip, kent girişine dev bir peşmerge heykeli dikerek fiili durum yaratmaya çalışıyor. Yani Kerkük'ün bir Kürt kenti olduğu algısını oluşturmaya. Tüm bu girişimlere rağmen Türkmen siyasetçiler Kerkük'te referandumun yapılamayacağı görüşündeler.
Kerkük özel bir durum var. Tartışmalı bölgedir. Irak Anayasası içerisinde çözülmesi gereken bir konudur. Ne yazık ki e, Kürt siyasi partiler Kerkük'te amrvakı siyaset yapmaya çalışıyor. Bağdatsız bunu e, yaparsa büyük bir riske neden olur, büyük bir tehlikeye neden olur. O yüzden biz Kerkük'te yapılmasını e, çok zor görüyoruz. E, yapılmayacak o bölgede.
Vali Necmettin Kerim, DAEŞ saldırılarından kaçan Kürtleri kente yerleştirip istihdam ederken Türkmenlerin taleplerine kulak tıkıyor. Öyle ki Türkmenlerin yaşadığı yerlerde daha fazla elektrik kesintisi oluyor, Türkmen mahallelerinde çöpler bile toplanmıyor. Amaç yıldırmak.
Elimizde olsa kalmarıq burada. Giderik, kalmarıq burada. Bəs ama vatanımız olduğu için mecburuq tahammül etmişik buranı.
Çok kötü şeyler e, görüyoruz. Ama Türkler olduğu için, Türkler olsa daha güzel olacak. Yani Türkiye geldiği zaman temiz olacak. Yani işler farklı olacak. Her şey yani güzel, tertemiz olacak. Yani onu düşünüyorum ben.
Türkmenlerin gözü Türkiye'de. Türkiye'nin Kerkük'le ilgili atacağı her adım, söyleyeceği her söz Türkmenler için çok değerli.
Türkmenlerin, e, Türkmen toplumunun Ankara'dan beklentileri çok yüksek. Her şeyden önce bu referandumun yapılmaması için Türkiye'nin siyasi, ekonomik, diplomatik, uluslararası gücünün kullanmalarını istiyorlar. E, istiyorlar. E, Türkiye kamuoyunda bir Türkmen hassasiyeti var. Yani Türkmeneli, Irak hassasiyeti var. Bunun sözde değil fiiliyata geçip e, gerçek şekilde alan gerçeklerle örtüşen e, projelerle, çalışmalarla şekillenmesini istiyorlar.
Üçü varsa bence dördü de olur. Yani bir Türkmeneli bölgesi uygulanır. Bunun da uygulanması, e, referandumun uygulanması çok zordur söylediğim gibi. Ama burada Türkmen milletinin arkasında büyük bir Türkiye Cumhuriyeti var.
Kerkük'te nüfus kayıtlarının Amerikan işgali ve iç savaş döneminde tahrip edilmesi, demografinin göçlerle değiştirilmesi ortaya yeni bir manzara çıkardı. Kentte nüfus son on yılda Kürtler lehine değişim gösterdi. Mesut Barzani, DAEŞ'le mücadelede başarı gösteren Peşmerge'nin artık daha fazlasını hak ettiğini söylüyor. Tüm bu gelişmeler, Türkmenlerin azimle sürdürdüğü mücadeleye rağmen Kerkük'te bir oldu bitti yaşanabileceğini gösteriyor.
Yarı elimden ecel aldı, cananım ile vuslatımız mahşere kaldı. Cananım ile.